Bugün sizlerle beraber destansı kostümleri inceleyeceğiz ve sıralamaya koyacağız arkadaşlar. Videomuza hemen geçelim arkadaşlar. Hemen kataloğumuza geliyoruz arkadaşlar ve destansı kostümleri seçiyoruz. Bu videoda yaptığım şeyleri siz daha farklı yapabilirsiniz sıralamada. Mesela bu kostüm daha iyi diyebilirsiniz. Herkes de böyledir arkadaşlar ve videomuza geçiyoruz. Listemizin 15. sırasında Bonnie, İmparatorcu Bonnie var arkadaşlar. Bunu şimdi eğitim mağarasında deniyoruz. Arkadaşlar, İmparator Bonnie kostümüne geldik arkadaşlar. Mor bir şey atıyor arkadaşlar böyle. Şimdi süper özelliğini deneyelim arkadaşlar. Hemen şu robotları sıkalım arkadaşlar. Şu robotu atlayalım arkadaşlar. Böyle mor bir şey atıyor arkadaşlar. Karanlık bir madde. Bence gayet iyi bir kostüm arkadaşlar. Alabilirsiniz arkadaşlar. Ben aksesuarda değişiklik yok arkadaşlar. Ve listemizin 14. sırasına geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, listemizin 14. sırasındaki destansı kostümümüz Tengu Mike arkadaşlar. Ayakashi klanı güncellemesinde geldi arkadaşlar ve şimdi bunu deniyoruz. Başladık arkadaşlar. Bombaları böyle şey yuvarlak garip bir şey atıyor. Ben bayağı beğendim açıkçası. Dynamike'ın en iyi kostümü olabilir arkadaşlar. Süper özelliğine bakalım. Büyük bir bomba fırlatıyor arkadaşlar. Bence Dynamike'ınız varsa alabilirsiniz arkadaşlar. Robota fırlatalım. Güzel. Bununla duvar arkası 10 numara rakiplerinize vurabilirsiniz arkadaşlar. Ve hatta sersemletebilirsiniz de. Şöyle sersemletebilirsiniz arkadaşlar ve aksesuarla, gadget'la ve böyle kolayca öldürebilirsiniz. Ve listemizin 13. sırasındaki kostüme geçiyoruz. Listemizin 10 kaçıncıydı ya? Bu sefer doğru söyleyeceğim. 13. sırasında Patron Byron var arkadaşlar. Havalı bir kostüm arkadaşlar. Şimdi deniyoruz. Atış animasyonunu bayağı beğendim arkadaşlar. Ama ben pek Byron'u oynayan birisi değilim arkadaşlar. Ama Byron'u sevenler varsa oynayabilir. 3'e 3 modlarda oynayabilir arkadaşlar. Şu şey neymiş? Büyük bir bomba atıyor arkadaşlar ve rakiplerinizi Atak veriyor arkadaşlar ve kendimizi iyileştiriyor. Hemen göstereyim arkadaşlar. Bu vursun bir böyle iyileşebilirsiniz. Aksesuarla da iyileşebilirsiniz. Ve listemizin 12. sırasındaki kostümümüze geçiyoruz arkadaşlar. Listemizin 12. sırasında olan bir kostüm arkadaşlar Altın Rico. Rico'ya bayağı yakışır bu kostüm. İçinde de elmas var. Şimdi bunu deniyoruz. Eski birazcık ama deniyoruz. Arkadaşlar saldırıları bence elmas fırlatıyor ama biraz mavi bir elmas. Aksesuarına bakarsak daha anlaşılır olur. Evet, elmas gibi bir şey atıyor arkadaşlar. Ultisine bakalım. Ultisine bakalım. Bayağı iyi arkadaşlar. Ben beğendiğim bir kostüm. Yakında alacağım arkadaşlar ben de. Siz de alabilirsiniz. Benim alacağım kostümler arasından biri arkadaşlar. Ve listemizin 11. sırasına giriyoruz. Listemizin 11. sırasındaki destansı kostümümüz arkadaşlar Kara Penny Janet arkadaşlar. Kelebek bir Janet arkadaşlar. Bence güzel bir kostüm. Hatta bunun çekilişi var. Belki kazanmış bile olabilirsiniz. Ben de yakında yapabilirim böyle kostüm çekilişleri. Ve bu kostümü deniyoruz arkadaşlar. Bu güncellemede geldi. Sihirli orman temasında Janet kostümü işte. Şimdi deniyoruz. Arkadaşlar saldırılarına bakalım. Güzel bir kostüm arkadaşlar. Böyle yeşil yeşil bir şeyler çıkıyor. Sonra da kelebek gibi şeyler saldırıyor arkadaşlar. Böyle rakibinize böyle vurabilirsiniz. Şu robotu öldüreceğim. Tamam, güzel. Bu karakteri biliyorsunuzdur. Şöyle arkadaşlar. Böyle şuna basılı tutunca şey oluyor arkadaşlar. Daralıyor ve uzuyor arkadaşlar. Ama direkt böyle vurarsak geniş oluyor ve kısa bir menzili oluyor. Ve ilk ona girmiş bulunmaktayız arkadaşlar ve 10. kostümümüze geçiyoruz. Listemizin 10. sırasındaki kostümümüz arkadaşlar Kitsune Lola arkadaşlar. Güzel bir kostüm. Animasyon çok iyi, göstereyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, böyle tilkisi dönüyor ve boyalar falan fırlatıyor. Bence alabilirsiniz. Böyle güzel kostümleri aldıktan sonra bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Lola'nın böyle kostümü. Böyle mavi mavi şeyler atıyor. Klonu nasıl? O bayağı iyi arkadaşlar.
Böyle şey şöyle yapabilirsiniz. Böyle robotunuzu böyle öldürebilirsiniz. Ama klonum ölüyor. Şimdi sen görürsün robot. Tamam, öldürdük arkadaşlar. Böyle bu kostüm. Şöyle double double combo yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir kostüm. Daha söyleyeceğim bir şey yok ve 9. sıraya giriyoruz. Listemizin 9. sırasında olan kostümümüz destansı kostümler arasında Çöl Fırtınası Tara. Tara'nın en iyi kostümü olabilir arkadaşlar da ben de bug'a girdi. Benim şansım ya. <laughs> Yani şey şurası bug'a girdi arkadaşlar. Bug'ı çözdüm arkadaşlar. Şimdi bunu eğitim mağarasında deneme vakti. Arkadaşlar saldırılarına bakalım. Böyle kılıç gibi bir şey atıyor arkadaşlar. Klonlarına bakalım. Gadget'ta bir farklılık yok arkadaşlar. Ve başka ne diyebilirim arkadaşlar? Şu şeyi deneyelim arkadaşlar. Ultiyi. Bakalım ne olacak. Şöyle deneyelim. Dur, göremedim tam arkadaşlar. Böyle yıldız gibi bir şey fırlatıyor arkadaşlar. Bayağı iyi. Bence alınması gereken kostümler arasına girebilir. Bence alabilirsiniz. Listemizin 8. sırasına geliyoruz. Listemizin 8. sırasında Zebani Bow var arkadaşlar. Havalı bir kostüm.
Havalı, havalı, havuç kafa.
Hemen bu kostümü de deniyoruz arkadaşlar. Hemen eğitim alanından deniyoruz. Arkadaşlar vuruşu böyle zebani okları atıyor. Aksesuarına bakalım, o değişmemiş arkadaşlar. Ama listenin kaçıncıydı ya? 8. sırasına girmeyi başarıyor arkadaşlar. Hem böyle bir kostüm arkadaşlar. Şeylerini deneyelim, bombalarını. Bakalım nasıl. Böyle zebani şeyler var adı üzerine arkadaşlar. Bombaları. Hem güzel kostüm arkadaşlar. Ve diğer kostümümüze geçiyoruz. Listemizin 7. sırasına giren bir kostümümüz arkadaşlar. Kötü Cin. Gerçekten güzel bir kostüm. Ve bayağı bir içeriği var arkadaşlar. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel sesler, özel ses ve özel kaplama içeriklerin hepsi bunda sahip arkadaşlar. Bunu deniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar saldırıları kumla ateş arası bir şey fırlatıyor arkadaşlar. Böyle bir şey. Böyle robot titriyor arkadaşlar. O kadar güçlü, o kadar iyi bir kostüm. Bunu böyle geçirebiliyoruz.
Eline bakmak istiyorum. Şu ultisine. Öldürecek beni. Tamam. Şuna bakalım, deniyoruz. Böyle kumdan bir el arkadaşlar. Ben çok iyi bir kostüm. 6. sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Listemizin 6. sırasında olan bir kostüm arkadaşlar. Dış görünüşü bayağı iyi arkadaşlar. Biodom güncellemesinde gelmişti. Bunu eğitim alanında deniyoruz. Arkadaşlar saldırısını böyle şu değişik çiçekten böyle vuruyor arkadaşlar. Süper özelliğine bakalım. Böyle zıplıyor arkadaşlar. Bence Edgar'ın en iyi kostümü arkadaşlar. Güzel kostüm. Geçen videoda en iyi kostümün diğer kostüm olduğunu söylemiştim ama yanılıyorum arkadaşlar. Bence bu kostüm daha iyi. Bu kostümü almayı unutmayın arkadaşlar. Ve diğer ilk 5'e girdik arkadaşlar. 5. kostümümüz ne? Listemizin 5. sırasındaki kostümümüz arkadaşlar Haydut Crow. Bence güzel bir kostüm. En fazla alınabilecek kostüm. 299 elmaslıklar maalesef mücevherle alınamıyor arkadaşlar. Onun yerine bunu alabilirsiniz. Eğer çok fazla elmasınız yoksa ve mücevheriniz varsa arkadaşlar. Ve şimdi bunu deniyoruz. Vuruşları nasıl? Böyle arkadaşlar, böyle hançerleri havalı bir kostüm arkadaşlar. Ben çok güzel arkadaşlar kostüm. Zıplaması nasıl? Oo, hayalet yarasalar fırlatıyor arkadaşlar. Bence çok listenin 5. sırasına hak eden bir kostüm arkadaşlar. Ve başka ne diyebilirim? Ben kural yok arkadaşlar ama alsam bence bunu alırdım. Ve 4. sırasındaki kostüm. Listemizin 4. sırasındaki kostümümüz arkadaşlar Perili Köşk 8 bit arkadaşlar. Böyle yukarısında baykuş var arkadaşlar. Animasyonlarından dolayı listenin 4. sırasına girmeyi hak eden bir kostüm arkadaşlar ve deniyoruz. Arkadaşlar vuruşundan perili şeyler atıyor, hayaletler arkadaşlar. Ve ultisine arkadaşlar böyle bir baykuş yuvası var arkadaşlar ve etrafında periler dönüyor. Bence çok iyi bir kostüm arkadaşlar. Ben bunu öldürdüm diyelim ki. Buraya ışınlanabiliyorum gadget'la arkadaşlar. Bunu herkes biliyordur. Ve sıradaki kostümümüze, yani ilk üçe giriyoruz ve üçüncü kostümümüz hangisi?
Listemizin 3. sırasına girmiş kostümü arkadaşlar Yetişsem Karanlık Yılbaşı güncellemesinde gelmişti arkadaşlar. Ve bunu hemen deniyoruz arkadaşlar. Saldırısında böyle buzlu yumruklar atıyor arkadaşlar ve şey nasıl? Böyle kar temalı bir kostüm arkadaşlar. Bence gayet iyi bir kostüm. Çok iyi bir kostüm arkadaşlar. Ben almadım çünkü arkadaşlar ben Sam sezonunda şey yapmıştım. Brawl Pass kostümünü kullanıyorum arkadaşlar ama sizde o yoksa gerçi siz alabilirsiniz arkadaşlar. Sanırım mücevherle alınıyor diye biliyorum ama alınmıyorsa bu kostümü alabilirsiniz. Ve listemizin ikinci sırasındaki kostümümüze geçiyoruz. Listemizin ikinci sırasında bir Supercell Make kostümü görmeye başladık arkadaşlar. Hayalet Şövalye Frank'le Frank'i karıştırdım arkadaşlar. Böyle bir kostüm arkadaşlar. Yapan kişi gerçekten güzel yapmış ve şimdi bunu deniyoruz. Bakalım arkadaşlar, böyle kılıcıyla vuruyor. Çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Bence Frank'in en iyi kostümü olabilir arkadaşlar. Böyle özellikle ultisi çok iyi arkadaşlar. Böyle havalı bir kostüm arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Böyle şey kullanabilirsiniz. Bence çok güzel bir kostüm. Ve beklediğiniz an arkadaşlar listenin birinci kostümünü gösteriyorum arkadaşlar. Listemizin birincisi Buz Kraliçesi Amber arkadaşlar. Gerçekten temasını değiştiriyor tabii ki arkadaşlar ama gerçekten böyle bir kostüm yok ya. Amber'ınız varsa hemen alın abi. Çok güzel bir kostüm. Arkadaşlar saldırısında böyle buzlar yapıyor ama animasyonu aşırı güzel arkadaşlar. Ateş yerine buz atıyor arkadaşlar. Ve ultisini de merak ediyorsanız arkadaşlar göstereyim. Böyle buzdan bir yer atıyoruz ve onları donduruyoruz arkadaşlar. Böyle bu kostüm bence çok iyi. Gizemli bir kostüm bile olabilirmiş arkadaşlar. Ve listemizin böyle şeyine son veriyoruz. Son olarak 3 tane star hediyesi açmak istiyoruz. Bakalım ne çıkacak. Ve açalım arkadaşlar. Ender, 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 Ender çıktı arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Pek ne çıkacağını biliyoruz zaten arkadaşlar herkes. Şimdi ikinciyi açıyoruz arkadaşlar. Bundan da Süper Ender çıktı arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak içinden. Pek ümitli değilim ama jeton katlayıcı idare eder arkadaşlar. Ve üçüncüyü de açıyoruz. Ve son olarak üçüncüyü de açıyorum arkadaşlar ve gizemli çıktı arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak, merak ettim.
Kostüm çıkabilir mi? Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere ve görüşürüz.